Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlere Excel'de en sık yapılan 5 hatayı ve çözümlerini anlatacağım. Özellikle yeni başlayan kullanıcıların çok sık karşılaştığı bu hataları tanıyıp çözümleri öğrendiğinizde Excel'de çok daha hızlı ve sorunsuz çalışabileceksiniz. Hazırsanız göz atalım. İlk başlığımız sayıların metin gibi görünmesi. Excel'de en sık karşılaşılan hatalardan biri sayıların aslında metin olarak kaydedilmesidir. Örneğin bir sütunda rakamlar var ama toplama yaptığınızda sonuç çıkmıyor. Ekranda örnek 1 tablosuna bakın. B4, B6 hücrelerinde 100, 200 ve 300 değerleri metin olarak var. Bunun nedeni genellikle verilerin metin formatında olmasıdır. Hücrenin sol üst köşesinde küçük bir üçgen işareti bulabilirsiniz. Şimdi B7 hücresine gelin ve topla formülünü yazın. B4, B6 hücrelerini seçin ve Enter diyelim. Beklediğiniz 600 yerine 0 veya boş bir sonuç görüyoruz. Çünkü Excel bu hücreleri metin olarak algılıyor ve topla işlevi onları toplamıyor. Çözüm için birden fazla alternatif mevcut. Sırayla hepsini gösterelim. İlk olarak hücreleri seçin. Veri menüsünden metni sütunlara dönüştür aracını kullanın. İleri, son ve tamam diyorum. Sonra B7 hücresine tekrar topla formülünü yazalım. Artık sonucu 600 olarak görmekteyiz. İkinci yöntemimiz ise çözümü fonksiyon ile sağlamak olacak. Bir yan sütuna gelip sayı değeri yazalım. Hücre değerini seçelim ve bu formülü diğer satırlara da uygulayalım. Artık değerlerimizde toplam alabiliriz. Gördüğünüz gibi topla formülünü yazdığımda değer 600 olarak çıkıyor. Son yöntemimiz ise özel yapıştır seçeneği. Başka bir hücreye bir değerini yazıp kopyalayalım. Daha sonra hücreleri seçip sağa tıklayalım. Özel yapıştır seçeneğini tıkladıktan sonra açılan pencerede çarp seçimini yapalım ve tamam diyelim. Gördüğünüz gibi sayı değerine dönüştürmüş olduk. Artık işlemi yapabiliriz. Bu şekilde 3 farklı yöntemle metin hatasını düzeltebiliriz. Şimdi bir diğer sık karşılaşılan hatayı ve nasıl düzeltebileceğimizi inceleyelim. İkinci maddemiz ise tarih yerine sayı çıkması. Excel'de tarih yazdığınızda bazen ekranda 4, 5, 6, 2, 1 gibi sayı görebilirsiniz. Bunun nedeni Excel'in tarihleri aslında seri numarası olarak saklamasıdır.
Bu durumun çözümü için hücreleri seçin ve hücre biçimini kısa tarih veya uzun tarih olarak değiştirin. Böylece Excel tarihi doğru şekilde gösterecektir. Gördüğünüz gibi artık 4, 5, 6, 2, 1 sayısı 25, 11, 2024 şeklinde tarih formatında görülmektedir. Aynı şekilde bazen gün, ay, sene formatı bölgesel ayarlara göre farklı olabilir. Örneğin ABD'de ay, gün, yıl kullanılırken Türkiye'de gün, ay, yıl formatı tercih edilir. Bu nedenle bölge ayarlarını kontrol etmek de bir hayli önemlidir. Bir diğer yaygın hata formülleri kopyaladığınızda hücre başvurularının kaymasıdır. Örneğin A1 hücresine yazdığımız formülü başka bir yere yapıştırdığınızda sonuçlar yanlış çıkabilir. Formülünüzde sabit kalması gereken hücreleri dolar işaretiyle mutlaka sabitlemelisiniz. Örnekte eşittir I4 çarpı J4 yapalım ve aşağı kopyalayalım. Burada değişken hücreler olduğu için sabitleme yapmadık ve sonuçlar doğru bir şekilde hesaplandı. Şimdi KDV tutarını dahil edelim. J4 çarpı parantez içerisinde I4 çarpı yine parantez içerisinde 1 artı M4 hücresi diyelim. Enter dediğimizde KDV tutarını hesaplayarak tutarı bulmuş olduk. Fakat alt satırı kopyaladığımızda KDV tutarının bulunduğu hücrede kaymış oldu. Şimdi bu hücreyi sabitleyelim. Formül çubuğunda M4 hücresinin bulunduğu alana geliyorum ve F4 tuşuna basıyorum. Bir kere bastığımda satır ve sütun aynı anda sabitlenir. Yani hücrenin kendisi sabit kalmış olur. Buna mutlak hücre referansı denir ve kopyalama yaptığınızda formül bozulmaz. Şimdi Enter diyelim ve formülü tekrar kopyalayalım. Artık referans hücresi sabit kaldı ve formülümüz doğru sonucu hesaplamış oldu. Sıradaki maddemiz ise yok ve değer hataları ile ilgili. Excel'de çalışırken yok, değer ve sayı 0 gibi hata mesajları görebilirsiniz. Bu mesajların her biri farklı bir anlama gelir. Yok mesajında aradığınız veri bulunamadığında çıkar. Örneğin düşey ara ile listede olmayan bir değeri aradığınızda. Değer hatasında ise yanlış türde veri kullandığınızda çıkıyor. Örneğin sayı beklerken metin yazdığınızda.
Böl 0 hatasında ise sıfıra bölme hatasıdır. Örnekte biz yok hatasını nasıl giderebileceğimizi inceleyelim. Böylece tablolarınız daha anlaşılır ve açıklayıcı olur. Örnek tabloda ürün ve fiyat listesi mevcut. Farklı bir hücreye gelelim ve olmayan bir ürün yazalım. Muz mesela. Bu hücrenin yanına gelip düşeyara formülüyle fiyat bilgisi almaya çalışalım. Eşittir. Düşeyara dedikten sonra muz hücresini seçiyorum. Ardından tabloyu seçiyorum ve ikinci sütunun getirmesini istiyorum. Enter dediğimde gördüğünüz gibi yok hatası aldık. Bunu önlemek için başına bir eğer hata formülü yazabiliriz. Başına geliyorum. Eğer hata formülünü yazıyorum. Noktalı virgülden sonra bulamazsa yazmasını istediğim metni tırnak işaretiyle giriyorum. Böylece yok hatası yerine bu metin karşımıza çıkmış olacak. Enter dediğimde gördüğünüz gibi bu uyarı mesajını almış olduk ve daha karmaşık tablolar için daha açıklayıcı bir hale dönüşmüş oluyor. Son sık karşılaşılan durum ise virgül ve nokta kaynaklı sayı hataları. Excel'de sayıların yanlış görünmesine neden olan en yaygın sorunlarından biri bölgesel ayarlardır. Türkiye'de ondalık ayırıcı olarak virgül kullanılırken bazı ülkelerde nokta kullanılıyor. Örneğin 3.5 yazdığınızda Excel bunu 3500 olarak algılayabilir ya da dışarıdan aldığınız kaynak verilerde bu tarz durumlarda karşılaşabilirsiniz. Türkiye'de ikinci örnekteki gibi 2,5 olarak ondalık ayırıcıyı kullanıyoruz. Aynı şekilde binlik sayıları ayırmak için ise A23 hücresindeki gibi nokta kullanıyoruz. Çözümü için dosya, seçenekler, gelişmiş menüsüne gidiyoruz. Burada sistem ayraçlarını kullanan işaretini kaldırın ve artık istediğiniz gibi ondalık ve binlik ayraçlarını değiştirebilirsiniz. Böylece sayılar istediğiniz formatta görünecektir. Evet, bu videoda sizlere Excel'de en sık yapılan 5 hatayı ve çözümleri anlatmaya çalıştım. Sayıların metin gibi görünmesi, tarih yerine sayı çıkması, formüllerin kopyalama sonrası bozulması, yok ve değer gibi hata mesajları ve virgül ve nokta kaynaklı sayı hataları. Bu sorunlarla karşılaştığınızda artık ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Siz de Excel'de sık karşılaştığınız başka hataları yorumlara yazarsanız belki onları da başka bir videoda ele alabiliriz. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha fazla Excel ipucu için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.